Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir kolektif bakım gerçekleştireceğim. Niyet ettiğiniz kişilerin sizde beğendiği özellikler nelerdir? Sizden beklentileri nedir? Tabii ki varsa bunlar. Aynı zamanda güncel duygu düşüncelerine de değinmiş olacağız tabii ki her açılımda olduğu gibi. Yine zamansız zamanlı niyetli bir açılım ve tüm ilişki tipleri için uygun eğer siz uyumlanabiliyorsanız. Şimdi bu insanın sizde beğendiği özellikler bakalım neler? Kolektif ve anın enerjisinde en güncel haliyle sizde neleri beğeniyor? Değnek beşlisi, kılıç dörtlüsü ve şeytan. Buraya bir kart daha alıp kapatacağım arkadaşlar. Büyücü. Şimdi öncelikli olarak bu insan sizin çok mücadeleci bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Ama burada değnek beşlisi, kılıç dörtlüsü ve şeytanla beraber olumlu anlamda gelmiş. Şimdi siz bir kere hayalleriniz, hedefleriniz için gerçekten de efor sarf eden kişiler olabilirsiniz. Bu uğurda mücadele eden, çaba sarf eden, gerekirse çatışmaya giren, bu çatışma sözel bir çatışma da olabilir. Yani karşınızdaki insan sizden farklı fikirde diye siz kendi fikrinizden vazgeçmeyen, kendinizi değiştirmeyen, biraz daha kendi potansiyelinizi ve kendi doğrularınızı, inandıklarınızı açığa çıkartmak isteyen bireyler olabilirsiniz. En azından bu insan güncelde bu şekilde düşünüyor. Zaman zaman aralar ve molalar verdiğinizi düşünüyor bu insan sizin. Yani çok her şeyi üstelemiyorsunuz ama peşini de bırakmıyorsunuz. Yani bu kişiye göre kolay vazgeçen biri değilsiniz ama çok fazla üsteleyen, çok fazla şartları zorlayan veya geri çekilmesi gerektiği zamanlarda geri çekilmeyen bir kimse de olmadığınızı, bunu belki size dengede görüyor olabilir. Yani ikisini de aynı anda yapabildiğiniz için. Yani hem böyle bir mücadeleye girebilmeniz, diretebilmeniz. Buradaki diretmek, yani olumsuz anlamda söylemiyorum şu anda bunları. Bu insan şu an olumlu tarafından anlatıyor çünkü bunları. Diretebiliyor olmanız, mücadele edebiliyor olmanız, bazen belki inatçı oluşunuzu da bu insan beğeniyor olabilir. Hırslı, inatçı bir yapınız varsa bazı konularda, tuttuğunu koparan bir yapınız varsa ki biraz bunları görüyor sizde bu kişi. Belki de ikili ilişkilerde veya doğru olduğuna inandığınız şeylerde, kendi fikirlerinizde. Hani boşuna diretmiyor olabilirsiniz siz. Gerçekten de arkasında bir güç, bir potansiyel, bir inanmışlık olabilir. Ve bunu etkileyici buluyor. Hatta çekici bulduğundan bahsediyor bu insan. Yani sizin e, doğrularınızdan vazgeçmeyişiniz ama bir o kadar da kendi gücünüzü geri toplamak için veya güç toplamak için zaman zaman geri çekilmeniz veya geri planda kalabilmeniz ama bu geri planda kaldığınız sürelerde de gerçekten kendinizi deşarj etmek gibi bir güç topladığınızı, bir şeylere kendinizi hazırladığınızı veya hazır ettiğinizi, bunu kendi başına sakince yapabildiğinizi düşünüyor ve bunları çok çekici ve etkileyici, aynı zamanda biraz güçlü buluyor diyebilirim. Ee, ezan başladığı için bir durduracağım arkadaşlar. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu insan sizin bu ikisini aynı anda yapabiliyor olmanızı, yani yeri geldiğinde mücadeleden kaçmayan, yeri geldiğinde geri çekilebilen veya geri planda kalması gerekiyorsa kalabilen ama bu geri planda kaldığı zamanı da çok boş geçirmeyen, yani sizin aslında e, hayatta birçok başarabileceğiniz şeye kendi kendinizi hazırlayabildiğinizi, bu aşk da olsa, normal hayatınızda herhangi bir zorluğu belki aşmak da olsa, e, biraz kendinize zaman tanıyıp, belki de alan tanıyıp, belki geri çekilip e, kendinizi buna hazırlayabildiğinizi veya hazırlamayı tercih ettiğinizi düşünüyor. Özellikle de güncel anlamda. Tabii arka planda bir şeytan kartımız da vardı. Bu insan sizi çekici de buluyor. Yani sizde beğendiği özellikler size cinsel çekim duyması da olabilir aynı zamanda. Ya da e, görsel anlamda yüksek bir beğeniden bahsediyor olabiliriz burada. Çünkü üstüne de bir büyücü kartı geldi. Bir kere burada auranızdan çok yoğun bir biçimde etkilendiğini söyleyebilirim karşı tarafın. Aynı zamanda iletişim becerilerinizi de güçlü buluyor olabilir. Kendinizi iyi ifade ettiğinizi, güzel sözcükler seçtiğinizi. Bu size göre belki normal gibi gelen bir konuşmanızın, konuşma tarzınızın bu insanda etkileyici bir enerji açığa çıkarttığını, sizin kullanırken seçtiğiniz kelimelerden bir şeyleri ifade ediş veya yansıtış tarzınızdan etkilendiğinden bahsediyor bu insan. Ve aynı zamanda çekici buluyor diyebiliriz tabii ki burada. Bunlar sizde bu insanın beğendiği özellikler, yani şu an güncelde beğendiği özellikler kafasında belki sizi düşündüğünde veya bir etkileşim kuruyorsanız bunlardan da bunları çıkartıyor olabilir. Sanki her şeyi yapabilecek gücünüz var. Bunu ama her şeye de atılan bir insan değilsiniz. Ama dediğim gibi bir şeyi başarmak da istiyorsanız burada ona kendinizi hazırlayabiliyorsunuz. Yani bir potansiyel bir enerjiniz olduğunu düşünüyor bu insan sizin içinizde. Hatta sizin de bunu belki bildiğinizi, keşfettiğinizi veya farkında olduğunuzu ve hani Hani benim için çok çoğu şey imkansız değildir. Ben ona kendimi hazırlarsam güç yettirebilirim. Kendimi çok da güçsüz bulmuyorum. Hatta istediğim şeyleri kendime aslında çekebileceğime inanıyorum. Bu tabii ki her şey olmak zorunda değil ama biraz da enerjinize aslında güvendiğinizi, kendinizi ve enerjinizi çok güçsüz ve zayıf bulmadığınızı da bu insan düşünüyor. Bundan da ekstra olarak etkileniyor ve beğeniyor olabilir. Şu an sizde beğendiği özellikler.
Evet, bu insan sizin bakın kendinizi çok iyi yansıttığınızı düşünüyor. Mesela bu kişi sizin sosyal medyanızda varsa gerçekten paylaşımlarınızı, enerjisini, kendinizi gösteriş, yansıtış biçiminizi çok beğeniyor. Ama burada özellikle seçtiğiniz kelimeler ve iletişim tarzı çok gelmiş. Yani bir duyguyu, bir şeyi ifade ederken hangi kelimeyi kullandığınız, onu ne yoldan ifade ettiğiniz, nasıl karşı tarafa aktardığınız, nasıl bir noktaya vurgu yaparak onu aktarıyorsunuz. Bundan çok fazla etkileniyor. Yani özellikle spesifik, e, spesifik sizi bunu beğeniyor şu anda bu kişi. Adaletli biri olduğunuzu düşünüyor aynı zamanda. Yani burada dediğim gibi belki bazı konularda mücadele ediyorsunuz. Belki bazı konularda fikirlerinizden kolay vazgeçmiyorsunuz. Ama karşı tarafın da hakkına girmiyor olabilirsiniz. Veya haksız bir dava için değil. Yani gerçekten de hakkınız olduğu, doğru olduğunu düşündüğünüz şeyler için mücadele eden bir insan olabilirsiniz. Bu da sizi bu kişinin gözünde daha da adaletli yapıyor olabilir. Tabii ekstra bu insanın size karşı bir duygu beslemiş olması, sizden zaten dediğim gibi görsel ve enerjisel anlamda etkileniyor olması, enerjinize çekiliyor olması, aranızda sanki hiç bitmeyecek bir aşk, sevgi, bir bağlantı, bir çekim varmış gibi hissetmesi bu insanın beğendiği şeyler. Yani belki de ben bu kişiden çok uzun zaman kopamam. Yani sanki hep sonsuza kadar etkilenecekmişim gibi hissediyorum gibi bir duygu ya da his bırakıyorsunuz karşı tarafta. Bunu beğeniyor bu insan. Sizde beğendiği özellikler. Yani seksüel bir çekim var burada zaten dediğim gibi. Aynı zamanda dış görünüş veya auranız dediğim gibi bu kişiye çekici geliyor. Evet, çok geldi. Bakın bu insan sizin vücudunuzu da beğeniyor aynı zamanda. Yani burada komple hatta vücudunuzu beğeniyor olabilir. Gerçekten görsel anlamda sizi çekici buluyor olabilir ama özellikle spesifik sizde beğendiği birçok görsel özellik de olabilir bu insanın. Yüzünüz, saçlarınız, vücut proporsiyonunuz, hatlarınızın birbiriyle uyumlu. Yani biraz size ait olan şeyler, size has şeyleri zaten çekici buluyor gibi gelmiş burada. Ve kendi yaşam amacınızı sanki kendiniz keşfeden birisiniz. Yani sizin böyle çok dışarıdan desteğe ihtiyaç duymadığınızı düşünüyor olabilir. Kendi yolunuzu kendinizin bulduğunu düşünüyor olabilir. Belki de bu insana bazı noktalarda yol gösterdiniz. Yönlendirmelerinizle veya enerjinizle. Yani aslında vahşi bir doğanız olduğunu, içinizde gerçekten büyük bir böyle bir kaplanın yattığını falan düşünüyor olabilir bu insan. Gerçekten potansiyel güçlü bir enerjiniz olduğunu ama bunu orantılı ve doğru kullandığınızı, yani en çok da bu zaten bu kişiyi etkiliyor olabilir. Ama sizde e, o içinizdeki potansiyeli görüyor olması e, ve ona çekiliyor olması belki de aranızda özel bir şeyler olduğunu bu insana hissettiriyor olabilir. Veya sizin o arka planda kalmış potansiyel gücünüzü ve çekiminizi görmek bu kişinin hoşuna gidiyor olabilir. Bunu görebiliyor olmak. Bu tarz detaylar var burada.
Kullandığınız renkleri de bu insan çekici buluyor aynı zamanda. Giyim tarzınız e, ve kullandığınız renkleri de sanki beğeniyor burada. Evet, siz bu kişiye umut oluyor olabilirsiniz. Pozitif bir enerji veriyor olabilirsiniz. Yani bir şekilde hep hayatın akışında kaldığınızı, hayatı çok e, kurallarına göre yaşadığınızı, biraz böyle belki bir şeyleri çözdüğünüzü, keşfettiğinizi de bu insan düşünüyor olabilir bir şekilde. Hani hayatın içerisinde bir biçimde kalabilen biri olduğunuzu, gerçekten adil ve merhametli bir insan da olabilirsiniz. Ya bu kişi sizi kesinlikle zaten karşısına çıkmış bir mucize olarak görüyor. Yani özel bir durum olduğunu düşünüyor veya kesinlikle e, boşuna karşısına çıkmadığınızı, yani burada bunu bir diğer durumlardan ayrıştırıyor ve ayırıyor olabilir. E, yani burada sanki bu insan, zaten siz bu insanın belki de kafasındaki, idealindeki kişi de olabilirsiniz. Bazılarınız için belki hepiniz uymaz ama sanki onun kafasındaki beğendiği e, özelliklere sahip bir kişi gibi de gözüküyorsunuz aynı zamanda. Ve bu insan sizin bakın e, ifade tarzlarınıza çok dikkat ediyor. Buradaki kartta da bu e, buradaki adam diğer kişinin e, yaptığı harekete bakıyor. Yani sanki burada özellikle de güncelde belki iletişim kurallarınız da varsa onların da enerjisi yansıyor olabilir. Beden diliniz, konuşma tarzınız, bir şeyi anlatırkenki vurgunuz, hareketleriniz, yani sizi siz yapan her şeyden etkileniyor aslında bu insan özetleyecek olursak. Ama en çok beğendiği şey gerçekten de şu anda görsellik, adil oluşunuz, kolay kolay bir şeylerden vazgeçmeyişiniz, geri çekilebiliyor olmanız, geri planda kendinizi deşarj edebiliyor olmanız, çok dışarıya bu konuda bağımlı olmamanız, kendini bir şey hazırlamak için, dinlenmek için, güç toplamak için kendi potansiyelinizi kullanmanız, başka bir kaynak bu noktada kullanmamanız ve jest, mimik, ifade, sözcükler, seçtiğiniz kelimeler diyebiliriz. Peki bu insanın sizden beklentisi var mı? Davranış olarak, tavır olarak ya da şu anda bu kişi sizden beklentili mi? Ee, öyleyse ne bekliyor? Kupa üçlüsü. Sizden gelecek sevindirici bir haber bekliyor gibi gözüküyor. Beklentisi, evet. Yani biraz siz bu kişiyi görmezden geliyor olabilirsiniz veya görmezden geleceğinizi düşünüyor olabilir. Yani kendisi zaten mutlu, kendi kendini yenileyebiliyor. Hani bu insandan gelecek güzel bir söz, hoş bir etkileşime çok da sanki ihtiyacım yok havasında olduğunuzu da biraz düşünüyor olabilir.
Veya bu insanın size uzattığı kupayı görmediğinizi, fark etmediğinizi, çok farkına varmadığınızı, biraz yavaş, ağır ve sağlamcı bu kişiye karşı hareket ettiğinizi veya edeceğinizi düşünüyor sanki bu kişi. Hani beklentisi biraz beni de görse veya hani kendiyle, çevresiyle, kendi sahip olduğu şeylerle zaten mutlu, benim sunacaklarımdan çok keyif almaz gibi veya çok keyif al, çok mutlu olmaz gibi hissediyor olabilir bu insan. Bunun değişmesini belki istermiş bu kişi. Evet, yani belki sizin bu insanla ilgili belli yargılarınız var, belli hükümleriniz var. Bu kişinin size belli tavırlarından bir takım analizler çıkartmış olabilirsiniz. Ama bana da karşı da şefkatli olsun. Bana karşı da hüküm vermeden önce veya son kararı vermeden önce benim de içimdeki sevgiye, ışığa ve iyi tarafa, güzelliklere odaklansın gibi bir beklentisi var bu kişinin. Evet, gerçek sevgi geldi burada. Yani belki de bu insan size canınızı sıkacak bir şey yaptıysa gerçekten bazı karakterine ait bazı şeyleri olumsuz buluyor olabilirsiniz. Bu insan sizi adil de buluyor ama eğer olumsuz düşünüyorsanız bu kişi hakkında gerçekten de e, adil bir karar verdiğinizi, yani burada e, bu kişi eleştiriyi de aslında tarafsız yaptığınızı da düşünüyor sanki aynı zamanda ama hani şu anki beklentisinde keşke böyle daha e, benim içimdeki iyi taraflara odaklansa gibi en fazla bir beklentisi olabilir bu insanın. Peki sizinle ilgili hangi düşünceler içerisindeymiş bir bakalım. Değnek ikilisi. Bu insan sizi gözlüyor, gözetliyor, sizinle ilgili hayaller kuruyor, hedefler içerisinde gibi gözüküyor. Bu insan sizinle yüz yüze gelmeyi düşünüyor ya da bir ilişki kurmayı düşünüyor. Direkt kupa ikilisi ve kupa prensiyle eteğindeki taşları dökmeyi düşünüyor. Ya da bunları yapsam nasıl olur? Hani ilk çıkan kartımız değnek ikilisi. Biraz böyle gözünde canlandırıyor, analiz ediyor, ileriye dönük bir takım düşünceler, fikirler geliştiriyor. Kendi kafasında görüntüler geliştiriyor olabilir. Şunları söylesem nasıl olur? İlişkimiz olsa nasıl olur? Flörtte kaldığınız biri ise. Ex partnerinizle tekrardan yüz yüze gelsek, tekrardan birlikteliğe geçsek nasıl olur? Bu insan biraz daha size yanaşmak, yakınlarınızda olmak, bir bütünlük içerisinde olmakla alakalı düşüncelerde diyebilirim. Peki bunu yapacak mı? Gerçekten yapmayı düşünüyor mu? Yoksa sadece aklından mı geçiyor? Kılıç şövalyesi. Aslında bu konuda kendini gerçekten bu kişi ortaya koymayı düşünüyor. Yani bunu yapabilirim. Aslında bu kapasite, bu donanıma sahibim. E, hızlı, ani, girişken bir biçimde beklemediğiniz bir anda gerçekten bunu yapmayı düşünüyor olabilir. Veya ben düşünüyorum zaten aslında niyetimde böyle bir şey var ama hani yüksek ihtimalle beklenmedik. Hani kendisi için de belki beklenmedik bir zaman çok da hesap etmeden yani kendime böyle bir güvendiğim, bir cesarete geldiğim bir zamanda hızlı, ani bir biçimde aslında bunu yapacağım diye düşünüyorum. Belki bu insan böyle düşünüyor. Veya size göre biraz böyle beklenmedik, bu insandan belki böyle bir çıkış, böyle bir girişkenlik beklemediğiniz bir anda kendini ortaya koyabilir bu kişi. Peki duyguları nedir?
Kılıç üçlüsü. Bu insanı biraz bence istemediğinizi ve görmezden geldiğinizi hissediyor bu kişi son zamanlarda. Ama bir şekilde bakın hayatında, onun hayatında kalıcı olmanızı istiyor. Veya belki kalıcı olan kişisiniz, zaten ex-partnersiniz, uzun yıllardır devam ediyor. Daha da kalıcı olacağınızı, belki kader, kader çarkı burada kadersel aranızdaki talihi, gidişatı, akışı değiştirmek adına bir karar vermek istediğini, sizin de gerçekten bu insan bir aynı yaşam, ortak bir yaşam, ortak bir birlik, beraberlik içerisine girmek istiyor olabilir bu arada. Tekrardan burada bir tılsım onlusu geldi. Güvenli bir alan içerisine girmek istiyor olabilir. Aranızdaki güvensizlikleri varsa bitirmek istiyor olabilir. Evet. Ya bir sabitlik arayışı içerisinde aslında bu kişi. Özellikle de geçmişte size sabitlik vermeyen kendisi olduysa şu anda bu güvene kendisinin sizden daha çok ihtiyacı olabilir. Siz gene güçlü olan taraf olmuşsunuz aslında burada. Bu insan size bir ilişki vermediyse bile bir güven, sabit bir alan, e, ver, bir istikrarlı bir durum vermediyse siz gene de kendi gücünüzü kaybetmemişsiniz veya güç toplamışsınız bu insandan sonra. Ama şu anda bu insanın da bir güvenli alana, istikrarlı giden, tek yönde giden bir şeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Sizin belki ihtiyacınız bitmiştir. Bu insanınki başlamış da olabilir bazılarınıza göre. Evet bakın bu insanın size karşı biraz tensel, cinsel arzuları da var. Ama burada, burası salt cinsellik çok hissettirmedi bana. Yani sadece beden ve görsel beğeniden ziyade gerçekten bu insan sizi siz yapan şeylere beğeniyor ve çekiliyor. Buradan gelen bir arzu durumu da söz konusu bu kişinin duygularında ve size değer verdiğinden bahsediyor. Veya değerli şeyler artık yapmak istiyor. Yani güzel tohumlar ekeyim. Burada bakın e, para onlusu da vardı. Yani böyle kıymetli. Hani bugün yaptığında üç gün sonra, üç ay sonra ya da üç yıl sonra hayatında ya iyi ki o zaman o şeyi yapmışım. Hayatıma kalıcı bir değer katmışım veya ikimizin arasını değerlen, değer, e, aramızı değerlenecek bir durum yaratmışım. Daha çok böyle kalıcı şeyler üstünde bir enerjisi var gerçekten şu anda bu insanın. Hani boşuna bir şey yapmaktansa değerlendirecek aranızdakileri veya değer katacak veya zaten değerli olan bir şeyin değerini koruyacak şeyler yapma isteği içerisinde de olabilir. Ama bence aynı zamanda size de değer veren bir kişi var burada. Yani sizin kendinizin değerli olduğunu hisseden biri var. Sessizliğin beni endişelendiriyor. Belki gerçekten geri çekilmiş olabilir burada kolektifin çoğunluğu. Seni her gördüğümde kalbimin atışlarını durduramıyorum. Ve ayrılsak da bütün dualarım seninle. Ya bu insan sizden hala etkileniyor. Aradan çok zaman geçenleriniz için söylüyorum. Yeni olanlarınız zaten direkt böyle alabilir. Hala çok etkileniyor, hala heyecanlanıyor, hala arzusu, tutkusu var.
Ve gerçekten sizi şu an kendine göre kesinlikle enerjisel anlamda daha güçlü buluyor. Ve güzel dualar ve dilekler içerisinde kendisine göre, yani şu anki güncel modu en azından bu şekilde, sizde beğendiği özellikler de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda yine tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.